Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu haftaki konumuz insanlara hitap. Ey insanlar! Yaşadığınız hayatı hiç düşündünüz mü? Konu başlığımız, kâinatta var olan tüm nimetleri veren kimdir? Yaşadığımız dünyada insan ilişkilerine baktığımızda bu ilişkilerin karşılıklı çıkarlara dayandığını çok açık, açık bir şekilde görebiliyoruz. Aynı şekilde yararlandığımız ve insanlar tarafından bize, bizim istifademize sunulan her şeye bir bedel ödemekteyiz. İnsanlar tarafından bize sunulan hizmetlere ve yararlandığımız şeylere mutlaka bir ücret ödemek zorundayız. Aksi takdirde onlardan yararlanamayız. Örneğin kullandığımız suyu, yediğimiz ekmeği, giydiğimiz giysileri hep bir bedel karşılığında alıp kullanıyor. İnternette okuduğumuz bir kitaba, bindiğimiz bir vasıtaya mutlaka bir ücret ödüyoruz. Hastalandığımız zaman kullanacağımız ilaç, gözlerimizi iyi görmediği zaman kullanacağımız gözlük, işitmemizi daha iyi sağlayan cihazları hep bir bedel ödeyerek satın almaktayız. Kısacası insanlar tarafından bize sunulan her hizmet, üretilen her şeye mutlaka bir bedel ödüyoruz. Bedel ödenmeden yararlandığımız başka daha nice şeyler vardır. Bunları hiç düşündünüz mü? Hiçbir ücret ödemeden yararlandığımız bu şeylerin bizim için hayatiyet arz ettiğini de biliyor muydunuz? Yaşamımızı sağlayan soluduğumuz oksijeni ve havayı, hayat kaynağı olan güneşi, beslendiğimiz rızıkların oluşması için yağan yağmuru, şarıl şarıl akan suları, engin denizleri, hayatımızı kolaylaştıran daha nice sağlıklı şeyleri hep bir şekilde istifamıza sunulmuştur. Yaşamımızı sağlayan nimetler olarak görüyoruz ve bunlar için hiçbir ücret ödemiyoruz. Düşünün bir kere. Hava olmasaydı, güneş sönüp yok olsaydı, yağmur yağmasaydı halimiz nice olurdu? Normal şartlarda sağlıklı bir insan dakikada on beş yirmi defa nefes alıyor. Nefes darlığı olan bir kimse ara sıra kullandığı astım ilaçlarına binlerce lira ödüyor. Peki ya hava solumak yerine bu ilaçları sürekli kullanmak mecburiyetinde kalınsaydı?
O zaman ne yapılacaktı? Bu ilaçlara ne para yetecekti ne de onu kullanabilecek güç kalırdı insanda. Peki ya hava solumak yerine dediğimiz gibi bu ilaçlar kullanılsaydı mümkün değil insan buna güç yetirebilsin. Her şeye hayat veren güneşin söndüğünü bir an düşünün. O zaman hangi güç güneş enerjisinin ısı ve ışığını bize getirecekti? Bunlar yerine ne dolduracaktı? Güneş enerjisi yok olduğunda her tarafı mikroplar ve hastalıklar kaplayacak. Isısı kaybolduğunda dünya buz kütlesi haline gelecek. Işığı söndüğünde her taraf zifiri karanlık olacaktı. Yağmurun yağmadığı bir dünyayı, suyun olmadığı bir hayatı düşünmek bile tüyler ürpertici. İnsanın susuzluktan içine düşeceği korkunç durum yanında her tarafı mikropların kaplaması ile ortaya çıkacak felaketi akılların kavraması mümkün değildir. Görmedin mi? Şüphesiz Allah gökten su indirdi. Böylece onunla muhtelif renklerden meyveler çıkardık. Ve dağlardan beyaz ve kırmızı muhtelif renklerde siyah acayip yollar var ettik. Fatır suresi yirmi yedi. De ki düşündünüz mü? Şayet sabah suyunuz yerin dibine çekilse artık kim kaynak suyu size getirebilir? Mülk suresi otuz. Kainata bize verilen tüm nimetleri yaratan Yüce Allah'tır. Hayatta insanlar ve diğer tüm canlılar için hayati öneme sahip olan, hayatı yaşanır hale getiren, hiçbir ücret ödenmeden kullandığımız bunca değerli nimetleri bize kimin verdiğini hiç düşündünüz mü? Yüce Allah Azze ve Celle kainata yaratılan ve insanların emrine verilen bunca nimetlerin zatı tarafından verildiğini bildirmekte, insanların bunu düşünmesini istemektedir. De ki hamd Allah'a ve selam onun kullarından temiz kimseler üzerinedir. Allah mı hayırlı yoksa ortak koştukları mı? Yahut kimdir gökleri ve yeri yaratan, size gökten su indiren, böylece onunla görkemli bahçeler bitirdik. Doğrusu onun bir ağacını bitirmeniz sizin için mümkün değil. Allah ile beraber bir ilah mı var? Aksine onlar sapan bir kavimdir. Yahut kimdir yeri durulacak yer kılan, onun arasından ırmaklar var eden, ona sabit dağlar yapan ve iki deniz arasına engel koyan Allah ile beraber bir ilah mı var? Aksine onların çoğu bilmiyorlar. Yahut kimdir darda kalana icabet eden, kendisine dua ettiği zaman kötülüğü kaldıran, sizi yeryüzünün halifeleri kılan Allah ile beraber bir ilah mı var? Pek az düşünüyorsunuz.
Yahut kimdir karanın ve denizin karanlıkları içinde size yol gösteren ve kimdir rahmetinin önünde rüzgarları müjdeci gönderen? Allah ile beraber bir ilah mı var? Allah ortak koşarlı şeylerden yücedir. Yahut kimdir başlangıçta yaratan, sonra onu iade eden ve kimdir gökten ve yerden sizi rızıklandıran? Allah ile beraber bir ilah mı var? De ki gerçekten doğrulardan iseniz delilinizi getirin. De ki göklerde ve yerde Allah'tan başka gaybi kimse bilmez. Ve ne zaman dirileceklerini de farkında değillerdir. Neml suresi elli dokuz altmış beşinci ayetler. Göklerde, yerde ve kendi nefislerimize bunca nimetleri bize bahşeden Yüce Allah'a karşı nankörlük yapmak, zerre kadar akleden bir insanın yapamayacağı bir şeydir. Andolsun Adem oğullarına ikram ettik. Karada ve denizde onları taşıdık ve temizinden onları rızıklandırdık. Ve yarattığımız şeylerin birçoğu üzerinde onları üstün kıldık. İsra yetmiş. Sağlığımızı, yaşamımızı borçlu olduğumuz bu değerli nimetler kendiliğinden tesadüf eseri olarak meydana gelmemiştir. Kendinden meydana gelen bir şey ne kadar düzgün ve sürekli olabilir? Ne kadar insanlara fayda sağlar? İşte tüm bu nimetleri ve kendi yaratılışımız da dahil olmak üzere daha nice nimetleri bizlere veren güç, tüm kainatı yaratan Yüce Allah'tan başkası değildir. Odur ki sizin için gökten su indirdi. İçecek ondan ve ağaçlar böylece ondan hayvanlar otlatırsınız. Onunla sizin için ekinler, zeytinler, hurmalar ve üzümler ve meyvelerin hepsinden bitirir. Şüphesiz bunda <clears throat> düşünen bir toplum için ayetler vardır. <clears throat> Geceyi gündüzü, güneşi ve ayı sizin hizmetinize verdi. Yıldızlara da onun emriyle boyun eğdirilmiştir. Şüphesiz bunda akleden, akleden bir toplum için ayetler vardır. Yeryüzünde sizin için muhtelif renklerdeki şeyleri de yarattı. Şüphesiz bunda öğüt alan bir toplum için ayetler vardır. Odur ki denizi ondan taze yemeniz için hizmetinize verdi ve takınacağınız süsleri ondan çıkarırsınız ve onun fazlından aramanız için onda ilerleyen gemileri görürsünüz. Ta ki şükredesiniz. Sizi sarsar diye sabit dağları yeryüzünde bıraktı. Nehirleri ve yolları var etti. Ta ki hidayete eresiniz. Alemler ve yıldızlarla da onlar hidayete erebilirler.
O halde yaratan kimse yaratmayan kimse gibi midir? Düşünmüyor musunuz? Ve şayet Allah'ın nimetini saysanız onu hesap edemezsiniz. Şüphesiz Allah çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. Nahl suresi on, on ve on sekizinci ayetler. <clears throat> Allah odur ki gökleri ve yeri yarattı ve gökten su indirdi. Böylece onunla size rızık olarak meyvelerden çıkardı. Onun emriyle denizde akıp giden gemileri sizin hizmetinize verdi ve nehirleri sizin hizmetinize verdi. Güneşi ve ayı sürekli olarak sizin hizmetinize verdi. Geceyi ve gündüzü sizin hizmetinize verdi. O istediğiniz her şeyden size verdi. Ve şayet Allah'ın nimetini saysanız onu hesaplayamazsınız. Gerçekten insan çok zalimdir, çok nankördür. İbrahim otuz iki otuz dördüncü ayetler. Verilen her nimetin elbette bir hesabı vardır. Bizlere yararlandığımız her şeyi bahşeden, bunun karşılığında bizden hiçbir ücret istemeyen Yüce Allah'a gereği gibi tanıyor, tanıyabiliyor muyuz? Bizleri de yoktan var eden ve bizlere her türlü nimeti ücretsiz veren Yüce Allah Azze ve Celle bütün bunları boşa yaratmamış. Her şey bir nedenle yaratmıştır. Ey insanlar! Niçin yaratıldığınızı, dünya hayatında görev ve sorumluluğunuzun ne olduğunu, öldükten sonra ne olacağınızı hiç düşündünüz mü? Bugün hiçbir ücret ödemeden kullandığınız ve yararlandığınız bunca nimetlerden ve yaratılışın amacından sorgulanacağınızı düşünün. Sizi yaratıp sonsuz nimetlere donatan Rabbiniz Yüce Allah'a gereği gibi iman edip tanıyın <clears throat> ve ona yönelin. Ona gereği gibi kulluk edin. Ey insanlar! Üzerinizdeki Allah'ın nimetini hatırlayın. Gökten ve yerden sizi rızıklandıran Allah'tan başka bir yaratıcı var mı? Ondan başka ilah yoktur. Öyleyse nasıl iftira ediyorsunuz? Fatır üç. Allah odur ki rüzgarları gönderir. Böylece bulutu harekete geçirir. Nihayet onu ölü bir beldeye süreriz. Sonra o öldükten sonra yeri onunla diriltiriz. Dirilme işte böyledir. Fatır dokuz. İki deniz aynı değildir. Bu tatlı, ferahlatıcı, İçimi kolay ve bu tuzlu ve acıdır. Hepsinden taze et yersiniz. Ve o takındığınız süsü çıkarırsınız. Onun fazlından aramanız için onun içinde hareket eden gemileri görürsünüz. Ta ki şükredesiniz. Geceyi gündüzün içine sokar ve gündüzü gecenin içine sokar. Güneşe ve aya boyun eğdirdi. Hepsi belirtilmiş bir süre için hareket eder. İşte Rabbiniz Allah budur. Mülk O'nundur. Ondan başka çağırdığınız kimseler bir çekirdek zarına bile malik değillerdir. Doğrusu onları çağırsanız sizin çağrınızı işitmezler. Şayet işitseler de size icabet etmezler. Kıyamet günü sizin ortak koşmanızı inkar ederler ve haberdar olan Allah gibi sana bildiren olmaz. Fatır on iki on dördüncü ayetler. Ya insanlar şöyle bir düşünse kainattaki bu, bu ayetleri gördüğü manzarayı bir düşünse Allah'ın varlığına inanmaması mümkün değildir. Ancak bile bile akıllarını dumura uğratmış olan canlılar, mahluklar Allah yok diyor. İnanmıyoruz. Peki bu kadar istifadesine sunan nereden geliyor? Bunu düşünmüyor. Çünkü düşünmek aklı gerektirir. Akıl devre dışı kalmışsa artık beyin dumura uğramıştır. Hayvanlar bile kendilerini besleyen, kendilerine bakan insanlara yakınlık duyuyorlar. Onlara sevgi gösteriyorlar. Ha işte onun için Allah diyor ki ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Sonra aşağının aşağısına çevirdi onlar diyor. Bu durumda olanları. Allah'tan başka edinilen ilahlar hiçbir şeye güç yetiremezler. Bunca nimetleri veren, en güzel şekilde insanların hizmetine sunan Yüce Allah'a gereğince kul ya da hiç kulluk yapmayan kimseler dünya hayatında ya kendileri gibi bir beşer olan insanların hükümlerine, sözlerine tabi olup onları ilah edinirler ya da kendi hevalarını her şeyin üstünde tutarak ona tabi olurlar. Yüce Allah'ın indirdiği hükümlere tabi olup ona kulluk yapmayanlar kıyamet gününde kendilerine hiçbir fayda sağlamayan bu ilahlarıyla beraber içerisinde ebedi kalmak üzere cehenneme sürüleceklerdir. Peki gördünüz mü? Ortak koşup Allah'tan başka çağırdığınız kimseleri bana gösterin. Yerden hangi şeyi yarattılar? Yoksa onların göklerde bir ortağı mı var? Yoksa biz onlara bir kitap verdik de böylece onlar ondan apaçık bir delil üzerindeler mi? Aksine gerçekten o zalimler birbirlerini aldatmaktan başka bir şey vaat etmiyorlar. Fatır kırk.
Yeryüzünde dolaşmadılar mı ki böylece onlardan önceki kimselerin akıbetlerinin nasıl olduğunu görsünler? Kuvvetçe kendilerinden daha güçlüydüler. Göklerde ve yerde hiçbir şey Allah'a aciz bırakamaz. Şüphesiz o alimdir, kadirdir. Fatır kırk dört. Ey insanlar! Unutmayın ki Yüce Allah size muhtaç değildir. Siz Yüce Allah'a muhtaçsınız. Onun nimetlerinden birisinin eksik olması durumunda hayatınızı da nasıl bir hayatınızda nasıl bir kaosun ortaya çıkacağını herhalde zerre kadar aklı olan kimseler bilirler. <coughs> Ey insanlar! Siz Allah'a muhtaçsınız. Allah odur ki muhtaç olmayan, hamd edilendir. O halde Fatır suresi on beş. <clears throat> O halde Rabbinize gereğince iman edin. Onun gönderdiği ve apaçık bir şekilde beyan ettiği Kur'an'ı öğrenin. Onun hükümlerine tabi olun. Kur'an'ın belirlediği ölçüler içerisinde Rabbinize kulluk edin. Böylece hem dünya hayatında huzura kavuşun hem de ahiret hayatında acıklı azaptan kurtulun. Gerçekten Allah'ın kitabını okuyan kimseler namazı kılarlar. Onları rızıklandırılmış şeylerden gizli ve açık infak ederler. Yok olmayacak bir ticaret umarlar. Onların mükafatları onlara tam verilir ve o fazlından onlara artırır. Şüphesiz o bağışlayandır, şükredilendir. Fatır yirmi dokuz otuzuncu ayetler. Verilen nimetlere nankörlük yapan kimseler için acıklı bir azap vardır. Bunca nimetleri, verilen bunca nimetlere ve hayattaki muhteşem harikalara rağmen Yüce Allah'a iman etmeyenler, nankörlük yapanlar elbette ki bunun karşılığı olarak ebedi bir azabı hak etmişlerdir. Onlar az bir hoş vakit geçirirler ve onlar için acıklı bir azap vardır. Nahl yüz on yedi. Ve o gün ateşe sunulan inkar eden kimselere güzelliklerinizi giderdiniz. Dünya hayatınızda onunla hoş vakit geçirdiniz. İşte bugün yeryüzünde haksız yere büyüklük taslamanız ve fasık olmanızdan dolayı siz alçaltıcı bir azap ile cezalandırılacaksınız. Ahkaf yirmi. Yüce Allah'ın bahşettiği bir hayatta verdiği şeylerle dünya hayatında günlerini gün edilenler, Rablerine gereği gibi iman edip kulluk yapmayanlar için korkunç bir azap vardır. Onlar Rablerine iman ederek kulluk yapmayı ve ahiret hayatını inkar ettiler.
Bilakis saati kıyameti yalanladılar. Biz saati yalanlayan kimselere alevli bir ateş hazırladık. Ateş onlar uzak bir yerden gördüğünde onun kızgınlığını ve uğultusunu işitirler. Onun dar bir yerine bağlandıkları halde atıldıkları zaman orada helakı talep ederler. Bugün tek bir helak talep etmeyin. Çok helak talep edin. De ki bu mu daha hayırlı yoksa ebedi olan cennet mi? Ki o muttakilere vaat edilmiştir. Onlara bir mükafat ve varış yeridir. Furkan on bir on beşinci ayetler. Artık dileyen dilediği gibi hareket etsin. Sonucuna da katlansın. Bizim bu kişilere söyleyeceğimiz sözümüz şudur. Karar sizin. Şüphesiz bu bir öğüttür. Artık dileyen kimse Rabbine varan bir yol tutar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, Allah'ın verdiği nimetleri düşünüp ona gereği gibi kulluk yapanların üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.